Arkadaşlar, bu Red Pill camiasında alfa muhabbeti aşırı abartıldı. Artık alfa diye anlatılan şey aslında Nietzsche'nin tanımladığı üst insan olmaya başladı. Alfa çok basit anlamıyla birincidir. Latin alfabesinin ilk harfi. Yani sosyal ortamı domine eden, ortamdaki en iyi erkek olmak, bu kadar basit. Tamam. Bunu sağlayabilmek için tipinizin, parasal gücünüzün ve en önemlisi de karakteristik gücünüzün yüksek olması gerekiyor. Ancak ortada bir ortam, sosyal çevre söz konusu değilse bunların hiçbiri bir anlam ifade etmez. Bir ortamınız varsa on üzeri beşlik bir erkekseniz, diğer erkekler on üzeri dört ve üç ise alfa sizsiniz. Ortamınız yoktur. on üzeri sekiz dokuz bir erkeksinizdir. Brad Pitt gibi vücudunuz vardır, paranız iyidir, çok güçlü bir karakteriniz vardır. Ortam yoksa neyin alfasısın sen? Hangi sürünün liderisin?